Bu onurlu mücadelemiz Türkiye işçi sınıf tarihinde en önemli bir yerdedir. Artık zafer kazanmanın eşiğindeyiz. Yılmadan devam edeceğiz. Enerji işçisi kimseye boyun eğmedi ve bundan sonra da boyun eğmeyecektir. Hep birlikte savaşmaya var mıyız arkadaşlar? Varız! Var mıyız arkadaşlar? Varız!
Birlik, mücadele, zafer!
Birlik, mücadele, zafer! Birlik, mücadele, zafer! Zafer, zafer! Değerli arkadaşlar, hatırlayacak olursak bundan iki ay önce demiştik ki birileri bizi bölmeye çalışacak. İçimizde İrlandalılar çıkacak, siyasiler çıkacak. Çıkmaya başladı. İrlandalılar aramızda. Bugün bu İrlandalılar hangi eylemde, hangi mücadelede vardılar? Yoktular. Neden mi? Onlar için toplum çıkarları değil, kendi çıkarları önemlidir. Buradan soruyorum o İrlandalılara. Neden başka servislere gönderildiler? Sakın arkadaşlar, onların arkasından gitmeyin. Yarı yolda kalırsınız. Onların görevleri bizleri parçalamak, bölmek, sermayeye peşkeş çekmek. Bizler bölünmediğimiz müddetçe hep birlikte kazanacağız. Unutmayalım. Bizler onları insan yerine koymuyoruz. Onlar kendi sınıfına ihanet edenlerdir. Yıllarca böyle anılacaklardır.
Sermaye